Ahmet Adıbelli, e, Kayseriliyim. Kocasinan'a bağlı Yemliha mahallesindenim. E, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında bilişim üzerine firmamı kurdum. O günden bugüne e, faaliyetlerime devam ediyorum.
Pandemiden önce ve sonra satışlarınız nasıldı? Genel bir değerlendirme yapabilir misiniz?
E, pandemi döneminde e, eğitim bu yöne kaydığı için satışlarımız arttı. E, pandemide sonra e, biraz düşüş başladı.
Peki dolar kurunun artması ikinci el piyasayı nasıl etkiledi bilgisayarda?
E, dolar kuru düşünce sıfır satışlarımız artıyor. Dolar kuru yükselince ikinci el satışları, dolar kuru yükselince ikinci el artıyor. Dolar kuru e, düşünce sıfır satışlarımız artıyor.
Peki insanlar bilgisayar alışverişinde nelere dikkat ediyor veya sizce nelere dikkat etmeleri gerekiyor?
Şimdi ikinci el bilgisayar her yerde alınmaz. Çünkü çalıntı çıkıyor, hırsızlık çıkıyor. Bilinen yerlerden al-, alınırsa sıkıntı çıkmaz. Ee, sıfır yerlerde de biz kare bilgisayarla beraberiz. Garantimiz sağlam, kalitemiz üst düzey. Yani bilinen firmalardan alınırsa daha iyi olur.
Başka nelere dikkat edilmeli? Özellik olarak.
Özellik olarak e, bilişim teknolojisi üç ayda kendini yenileyen bir sektör. E, Nesilleri yeni. Şu an mesela onuncu nesil, on birinci nesil, işte S S D'li, RAM'i on altı, sekiz gigabayt. Ondan sonra bu özelliklere yakın bilgisayar alınırsa uzun ömürlü kullanılır.
Peki şu anda fiyat bakımından e, bakacak olursak fiyatlar ne durumda ortalama olarak?
Şu anda dolar kurundaki artışlardan dolayı fiyatlar maalesef yüksek. Bizim maaşlar da T L olduğu için, gelirlerimiz T L olduğu için şu anda bilgisayar almak zor.
Peki fiyatlar nedir sıfır ve ikinci elde?
Şimdi tamamen özelliklerine bağlı. Ee, i üç, i beş, i yedi bunlarda nesil yükselince, mesela örnek vereyim. i beş onuncu nesil, sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı S S D, on beş altı inç bir notebook şu anda beş yüz elli dolar artı K D V seyrinde gidiyor. Şu an tabii tepki gösteriyorlar çünkü maaşlar düşük bilgisayarla kıyasladığınız zaman. Çünkü daha önce bir i beşi iki buçuk üç bin liraya satarken şimdi altı bin yedi bin seyrinde satıyoruz. Milletin geliri düşük olduğu için tabii zorlanıyor. Durumu olana sıfır öneririz tabii. Çünkü bir anakartı bozulsa iki yüz elli dolar. Pahalı. Ama durumu olmayanlara da temiz olduğunu bildiğimiz ikinci el bilgisayarları öneriyoruz. Şu an ikinci el gidiyor.
Peki birisi size satış yapmak istediğinde nelere dikkat ediyorsunuz ikinci el bilgisayar alırken?
Şimdi biz güvenmediğimiz insanlardan zaten bilgisayar almayız ikinci el. Bir de e, inceliyoruz. E, anakartı tamir gördüyse o bilgisayarı müşteriye ben satmam. Çünkü anakartını almaya kalk iki yüz elli dolar. Yeni bilgisayar zaten dört yüz dolar. O yüzden sıfır daha mantıklı.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı sektörle alakalı?
Ee, sektörle alakalı şöyle söyleyeyim. Sektörümüzün önü açık. Çünkü görünüyor ki gelecekte de eğitim bilgisayar üzerinden gidecek. O yüzden e, bilişime talep çok fazla. E, bilişim sektörü ölmez. E, dünya artık bilişim çağını yaşıyor. Bizim ülkemizde de bunu yakalamak için çok büyük çalışmalar yapmamız gerekiyor.